Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber kiraz saplı form çayını yapacağız. Marka olarak Doğadan markayı aldık. Siz dilerseniz diğer markaları tercih edebilirsiniz ya da dilerseniz evinizdeki daha önceden yemiş olduğunuz kirazların saplarını kullanabilirsiniz. Şimdi bu bitki çayının, kiraz saplı form çayının faydaları neler? Önce onlara bakalım. En önemli özelliği ödem söktürmesi. Kiraz sapı çayı antioksidan özelliği ile vücuttan toksin maddelerin atımını kolaylaştırarak böbreklerin ve kanın temizlenmesine yardımcı oluyor. Yine idrar söktürücü özelliğe sahip olan kiraz sapı çayı ödem atılmasını sağlıyor. İdrar yolları enfeksiyonlarını önlemesi kiraz sapı çayının faydaları arasında. Yüksek antioksidan içeriği ile vücudun bağışıklık sistemini destekleyerek hastalıklara karşı direncini artırıyor. Yine vücudumuzda bulunan böbrek taşlarının ve kumunun düşmesini sağlıyor. Eğer sıcak olarak içemezseniz o zaman ılık bir şekilde de tercih edebilirsiniz arkadaşlar. Yine yüksek potasyum içeriğine sahip olan kiraz sapı çayı vücudun sıvı elektrolit dengesinin düzenlemesinde de önemli bir rol oynuyor. Aynı zamanda eklem iltihapları ve romatizmal kaynaklı iltihaplarda da iltihap söktürücü olarak da faydaları arasında görebiliriz arkadaşlar. 5 dakikada demlemesini sağlayacağız. Burada kullanımı var mı bir bakalım. Evet, burada kullanılışı 5 dakika minimum 100 derecede. Şimdi başlayabiliriz. Suyumuzu kaynattıktan sonra dilerseniz bal ile de tercih edebilirsiniz. Şeker yerine bal da tercih etmeniz mümkün. Kutunun içerisinden toplamda 20 adet çıkıyor. Evet. Siz evdeki kiraz saplarından kullanmak isterseniz küçük küçük bıçakla doğrayabilirsiniz arkadaşlar. Evet. Gayet güzel duruyor. Yani 10 saniye içerisinde rengi bayağı bir koyulaştı. Kokusu da güzel.
Kiraz kokusu etrafa yayılmaya başladı diyebiliriz arkadaşlar. 5 dakika beklemeden açık bir şekilde tüketmek isterseniz hemen koyabilirsiniz arkadaşlar. Şimdi bardaktaki görüntüsüne de bakalım. Evet. Gayet güzel bir görünüşü var. İsteğe göre bu şekilde balda karıştırabilirsiniz arkadaşlar. Şimdiden afiyet olsun. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın.